Merhaba arkadaşlar. Bugün haşhaşlı dolama çörek yapacağız. Gül şeklinde. Tam bir porsiyonluk gül şeklinde olacak. Kat kat olacak. Önce hamurumuzu bir mayalayalım. Bir bardak sütüm soğuk. Bir bardak da sıcak suyum var. İkisi ayarlanır. Bir çay bardağım sıvı yağım var. Bir paket kuru mayam var. Önce hamurumuzu güzelce bir mayalayalım. Hamur mayalandıktan sonra açmaya geçeceğiz. 3 çay kaşığı da tuz koydum. Tahminime göre bir yemek çorba kaşığı da şeker koydum. Şimdi güzelce şöyle bir hamurumu yumuşak bir hamur olana kadar yoğuracağım. Kat kat ayrılacak. Hem de görünüşü de güzel olacak. Sunumu da güzel olacak. Yapması da kolay olacak. Bir pazar günü yarım saatimiz alır en fazla. Evet, hamurum çok güzel mayalanmış. Gördüğünüz gibi kabarmış. Onu şimdi şöyle havasını bir indirelim. Soframa azıcık bir un alayım. 4 tane herhalde, 4 tane, 5 tane pazı çıkar bunda. Haşhaşımı sütle, yağla ezdim. Çekilmiş haşhaş. Bunu BİM'den aldım. Şimdi onu süreceğiz arasına. Yağ da koydum, süt de koydum. Sırf yağ koyarsanız çok yağlı oluyor. Biraz da süt koydum ben açmak için. Bıçağımı alayım. Büyük büyük hamurları açacağım. Siz açamayanlar küçük açabilir. Ben bayağı sofra genişliğinde açacağım yine bunları. Önce şöyle bir yuvarlayalım, şekil verelim. Mantı hamuru gibi açacağız. Sunumu da güzel, görünüşü de güzel, lezzeti de güzel bir hamur işi olacak. Evet, gördüğünüz gibi ben hamurumu açtım. Şimdi onun sosuyla buluşturma zamanı. Gördüğünüz gibi sofraya göre açtım mantı hamuru kalınlığında. Şöyle hamuru dörde böleceğim.
Arasına şöyle haşhaşlarımı da koyalım. Arkadaşlar, abone olalım, beğenelim. Çok kızıyorsunuz biliyorum abone olun dedikçe ama ona da ihtiyacımız var. Abone olmaya da ihtiyacımız var. Evet, şöyle. Evet, şöyle hafif şu kenarını da şuradan şöyle katladım. Şöyle küçük bir oklavam var benim burma baklava yapmak için. Şöyle yaptım. Bunu da böyle yaptım. Şöyle de yapacağız. Tepsime koyacağız. Gayet güzel bir şık görünüm oluyor. Kat kat oluyor. Şu şekilde yumuşacık. Şöyle. Şöyle yapacağız. Bir porsiyonluk hazırlayacağız. Şöyle. Şurada şöyle kenardan topluyorum. Hemen oklavamı saracağım. Bir taneden 4 kişiye hamur işi çıkardık. Bir yufkadan 4 kişiye yetiyor. Böyle. Bir tane daha var. Onu da şuradan alabilirsem. Hanımlar, abone olmak parayla değil biliyorsunuz. Siz bana destek verin. Ben de değişik değişik hamur işleri yapayım. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. 4 tane çıktı. Şimdi açacağım böyle sırasıyla hepsini de tepsime yerleştireceğim. Evet, hamurlarımı açtım bir tepsisini. İkinci tepsiyi sonra açacağım. Önce şöyle yumurtaların üzerine sürdüm. Fırınımı da açtım. Isınmaya başladı. Aynı bu şekilde hazır yufkadan da yapabilirsiniz. Hamur açamayanlar hazır yufkadan da denesin. O zaman da güzel lezzetli oluyor. Evet, şöyle içi haşhaşlı, çıtır çıtır. Üzerine de azıcık ben ceviz koyacağım.
Şöyle ortalarına şöyle azıcık ceviz tozu veya fındık tozunu hangi evde ne varsa koymanız, yoksa da koymayın. Böyle fırına göndereceğiz. Güzel, her altı üstü mis gibi nar gibi kızardığı zaman çayı demleyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gül böreğim, açma gül börekleri fırından çıktı çıtır çıtır. İçi yumuşacık gördüğünüz gibi. Dışı çıtır çıtır. Valla parçalamak da istemiyorum. Kat kat. Gördüğünüz gibi açıldı. Dediğim gibi hazır yufkadan da deneyin açamayan hanımlar. Fırından çıktı. Servise hazır. Herkese afiyet olsun. Bana abone olmayı unutmayın.